Biz bir kere okula gittik, tamam mı? Yeni yeni başladım arkadaşlar. Bir baktım kimse yok. Ondan sonra sağıma soluma annemden baktık. Burası okul değilmiş. Burası şey evmiş ya. Böyle direkt ben uyurken rüya gördüm arkadaşlar. Tamam mı? Neyse. O zaten rüyadı. Neyse. Bir kere uyandım, kimse yok. Bir kere uyudum. Kimse yok. Neyse biz okulda bir gün oturuyoruz, tamam mı? Hoca ders işliyor. Ben sıraya vuruyorum. Hoca da diyor ki oğlum neden yapıyorsun diye. Ben diyorum ki hocam canım istiyor. Beni hoca söyledi ondan sonra herkes. Ondan sonra işte ceza yedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.